Hasan Bey, galiba onuncu yargı paketi hazırlanıyor.
Doğru. Bu onuncu.
Bu onuncu.
Bu onuncu.
Bu on, on bir, on iki gidecek galiba böyle.
Maalesef kavramların içini hep boşalttılar. Yargı reformu falan diyorlar. Reform bir kez olur. Nedir mesela? Mahmut Esat Bozkurt'un Adalet Bakanı olduğu dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı da yargı reformu. Medeni kanunu getirdi, ceza kanunu getirdi ve ülke, Cumhuriyet'in altyapısını oluşturdu. Bunlar onuncu paket ama aslında patinaj yapmaktan ileri gidemiyorlar. Bu paketin şöyle bir temel özelliği var. Maalesef Türkiye'de ceza infaz politikası o kadar kötü ki hı hı. şu an cezaevinde toplam tutuklu ve hükümlü sayısı dört yüz binin üzerinde. Kapasitemiz üç yüz binin altında. Dolayısıyla yüz bin kişinin hem gerçek hem mecazi anlamda yatacak yeri yok. Onları bir şekilde çıkarmak durumundalar. Bu dördüncü son yedinci yılda çıkarttıkları.
yedinci yılda. Adı genel af konmamış, bir anlamda genel af.
Şu, şöyle genel af çıkartamazlar. Af çıkartabilmeleri için anayasaya göre nitelikli çoğunluğa ihtiyaçları var.
Bunun ihtiyaçları var.
Onun için her seferinde aynı yönteme başvuruyorlar. Şartla salıverme ve denetimli serbestlik süreleriyle oynayıp kişi on yıl hapis cezası aldı diyelim.
Serbestlik
Şu anki sisteme göre dört yıl hapis cezası yattığında dışarı çıkabiliyor. O dört yılı bir yıla indiriyorlar. on yıl ceza alan kişi bir sene sonra dışarıda ama bumerang gibi yanında iki arkadaşıyla geri dönüyor.
geri dönüyor. Salı günü bayramdan hemen önce meclise sunulma ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor onuncu yargı paketinin.
Evet.
Bunun alt kıvrımlarına baktığımızda Kurban Bayramı'ndan önce cezaevlerinde salı gününden sonra bir salı verilme sürecinin başlayacağına dair bilgiler. Şu ortaya geldiğimiz zaman sizin bilgilerinize burada ihtiyacımız var.
Tamam.
Şimdi kimler? Bir, Ankara'dan gelen bilgiler. Suç ayrımı olmaksızın.
Bunun üzerine konuşabilir miyim?
Hayli sarsıcı bir ifade.
Tabii.
Buyurun, buyurun.
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız bizim ülkemizde bu örtülü af kanunu, gerçi genel kanunda yazdığı bir genel af veya özel af değil, örtülü af, yani şartla salıverme ve denetimli serbestlik üzerinden af çıkarma kültürü hep vardı.
Evet.
Hı hı. Ama kamuoyunun infialinden korktukları için üç grup suça bulaşmazlardı.
Kurtullar için
Hı hı. Bunlar neydi? Bir, kasten öldürme, yani cinayet suçunu işleyen katiller.
cinayet,
Katilleri serbest bırakıyorlar algısıyla karşılaşmak için bunu yapmazlardı. İkinci grup cinsel suçlar.
hı hı.
Yani işte tecavüz ve çocukların cinsel istismarı özellikle.
Taciz, tecavüz, istismarı,
Üçüncü grupta uyuşturucu. Hı hı. yüz seksen sekizinci madde uyuş. Bu üç gruba narkotik, onları istisna tutar ve öyle çıkartırlardı. Ama son dönemde özellikle uyuşturucu suçlarından içeride şu an yüz yirmi binden fazla insan var. Sadece o suçtan. Hı. Aynı şekilde cinayetten ve e, cinsel suçtan hı.
taciz.
çok fazla insan var. Son iki bin yirmi üçün Temmuz'unda yaptıkları e, kanunda bunları da dahil etmişlerdi. Şimdi aynısını yapacaklar. Yani hiçbir suç ayrımı, işlediğiniz suç ne olursa olsun bu aftan yararlanabileceksiniz.
otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenen suçlar, üç yılın altında cezası kalan herkes.
Evet.
Tahliye edilecek. Erken tahliyecileri de cezaevi gözlem kurulları belirleyecek. İyi hali olmayanlar çıkamayacak. Bunu biraz daha anlaşılabilir kılar mısınız lütfen?
Hay hay tabii ki. Şimdi otuz bir Temmuz her af kanunu çıkartılırken bir tarih belirlemek zorundasınız. Yani şu hmm. tarihten önce işlenen suçlar diye. Örneğin iki bin yirmide yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanun çıkartırken orada da iki bin on dokuz yılının sonu belirlenmişti. Şimdi bu otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenmiş, yargılaması devam eden, ona ilişkin bir mutlaka hüküm koyacaklardır. Yargılaması devam eden, dosyası istinafta olan, dosyası Yargıtay'da olanları dahil edeceklerdir ve hakkında hüküm kesinleşmiş olanlar. Yani bilfiil hakkında şu an hüküm olduğu için infaz kurumunda bulunanlar.
Hüküm kurulmuş.
Çünkü amaç infaz kurumunu boşaltmak.
Boşaltmak.
Bunun için bir tarih belirlemiş. Bana kalırsa erken bir tarih ama üzerinde konuşuruz. üç yılın altında cezası kalanlar şu. Adam on yıl hapis cezası almış, ne zaman suç işlemiş? iki bin on dokuz yılında yargılanmış, mahkum olmuş. O işte on iki yıl ceza almış diyelim ki. Yatmış kalan süresini ne kadar? iki bin yirmi sekizde cezası bitiyor. Onu şimdi nasıl alacaklar? Hmm. iki bin yirmi yedide cezası bitiyor. Şimdi nasıl alacaklar? iki bin yirmi altıda cezası bitiyor. Bunların hepsini çalacak, salacaklar. Bu şu demek ama yani sen kişinin aslında kanun şey kanunu uygulamış, mahkeme bir ceza belirlemiş. Sen infaz kanununa göre zaten onun yarısını ancak yatırıyorsun. Hatta denetimli serbestlik yarısı da değil. on yıl alan kişi dört yıl yatıyor. Sen o dört yılı da mesela yirmi yıl almış kişi sekiz yıl yatacak. Hayır, sekiz yıl yatmıyor işte. üç yıl kalmış, beş yıldır içerideyse o da çıkacak.
Çıkacak. İyi hal belirleme. Nasıl ha. belirleniyor iyi hal cezaevinde?
Tabii. Şimdi aslına bakarsanız iyi hal, şartla salıverme, bizim ceza infaz kanunundaki şartla salıverme müessesesinin uygulanması için bir ön koşul. Hı hı. Yani kişinin bu bir bölü ikidir bizde, on yıl ceza aldı, beş yılın sonunda çıkabilmesi için içeride bulunduğu süreyi iyi halle geçin. Bu ne demek? İçeride bulunduğu süre içerisinde cezaevinin kurallarına riayet etmiş olması, disiplin cezası almaması, orada birilerine saldırmaması, bir, yani o kurallara uygun.
Olması. Evet. Suça bulaşmaması.
Tabii. O kurallara uygun ki bu gerekli bir şeydir. Fakat ülkemizdeki sorun şu. Ülkemizde şartla salıverme adeta otomatik bir müessese gibi uygulanıyor. Hmm. Yani siz hakikaten içeride bir birine saldırdınız, bir ceza almadı, disiplin cezası almadıysanız zaten ona hak kazanıyorsunuz. Dolayısıyla bu aslına bakarsanız var ama yok bir koşul hmm. olacak. İçeride ciddi bir problem çıkartmamış olan cezaevi gözlem kurulları uyarı tarafından yani disiplin cezası vesaire almış olanlar dışındaki herkes bundan istifade edebilecek. Zaten içeride çok kalabalık olan o hücreleri boşaltmak olduğu için amaç salabildikleri kadar çok insanı salacaklar.
Evet. Bak için. Ne kadar sasal. O zaman kaç kişi yararlanacak sorusuna tam bu noktada cevap vermek gerekiyor.
Gelen bilgilere göre en az otuz beş bin, en çok elli bin hükümlünün bayramdan önce salı günü çıkacak, meclisten geçecek yasayla birlikte onuncu yargı paketi cezaevinden tahliyeleri bekleniyor. Bu evet. rakamlar gerçekçi rakamlar mı?
Gerçekçi ama çok yetersiz rakamlar. Dedim ya, içerideki insan sayısı şu an korkunç. dört yüz beş bin. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Kıbrıs nüfusundan daha fazla.
Ya
Birleşmiş Milletler'e kayıtlı iki yüz on üç ülke var. yirmi tane en az nüfusu olan ülkenin nüfusundan daha fazla insan cezaevinde ve Avrupa kıtasında, hı hı. Avrupa Konseyi'ne üye kırk altı ülke içerisinde genel nüfus oranla içeridekilerin nüfusunu kıyasladığında biz açık ara en ön sıradayız. Mesela Almanya'nın nüfusu biliyorsunuz Türkiye'ye çok yakındır.
yakındır.
Evet, seksen iki milyon. Almanya'da kaç tutuklu hükümlü var biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
elli dokuz bin.
Vay canına.
Bizde sayı rakam dört yüz. Dolayısıyla sen elli bin kişiyi salsan bile, maksimum elli bin kişiyi salsan bile halen kapasitenin üzerinde insan olmaya devam edecek. Sistem ne yazık ki çok yanlış kurulu. Burada da aslında siyasi yargılamalara da bir atıf yapalım. Bu sistemin bu kadar yanlış hale, bu kadar çökmesinin temel nedenlerinden bir tanesi ülkemizde tutuklama müessesesinin tedbir değil de ön ceza olarak uygulanması.
Ceza. Ceza.
Bugün Ekrem Başkan'a yapıldığı gibi adi suçlarda dediğimiz, yani siyasi olmayan suçlarda da biz bunu sürekli görüyoruz. Yani ısrarla şunu söylüyoruz. İstisnai tedbir olması gereken tutuklama adeta kural haline gelmiş.
Ceza olarak oynuyor.
İnsanların tutuksuz yargılanması istisna bugün Türkiye'de.
Son bir soru. Şimdi terörsüz Türkiye bakış açısıyla değerlendirdiğimizde terör suçları, P K K ya da başka bir örgüt, bu adı konmamış af, tahliye, şartlı salı verilme, denetimli serbestlik yararlanılacak mı?
Evet. Hı hı. Kesinlikle. Bakın burada ne diyor?
Suç ayrımı olmaksızın.
Suç ayrımı olmaksızın ki zaten bu sürecin ön koşullarından bir tanesi terörden dolayı mahkum olmuş, P K K'dan dolayı mahkum olmuş. Ama orada bir enteresan çelişki de olacak. Şu, o da şu. Şimdi siz bunu bu pazarlık çerçevesinde P K K'lıları bırakacaksınız ama kaçınılmaz olarak aynı maddeden hüküm giydikleri için iki yüz yirminci madde üç yüz on dörtten Fethullahçılar dahil olmak üzere diğer veya diğerleri D H K P C'den, e, IŞİD'den mahkum olmuş olan diğer terör e, mahkumları da bundan istifade edecek.
Diğer terör örgütleri, terör M L K P'den, IŞİD'den, evet. Çok teşekkür ederim. Çok
Rica ederim.